Kapladı dört bir yanı. Evet arkadaşlar, şu an şimdi tereyağlı yumurta yapacağım. Buyurun gelin diyeceğim ama maalesef öyle bir şansınız yok. Tavuklarım da evde besliyorum. yüzde yüz orijinal yumurta. Yani öyle e, bakkal yumurtası falan değil. Orijinal yayılan tavuğun yumurtası. İlk önce şu çayımı bir demleyeyim de. Belki Webosta'nın sesi geliyor olabilir. Ona yapacak bir şeyim yok maalesef. Sildim hayalimden mahzun yüzümü. Evet, şuraya koyalım. Altında açalım. Evet, tutanağımızı da koyalım şuraya. Gel oğlum bakayım. Hoppa. Ne oldu? Hadi yat. Senin hayalimden Evet arkadaşlar, tereyağlı yumurta. Orijinal yüzde yüz yerli yumurta. Kendi tavuklarımın yumurtası. Hala bu sefer normalde iki tane yerim de bu sefer üç tane yiyeceğim ya. Ne bileyim, canım öyle istedi. Biraz da pasaklıyım ama yemek yaparken. Of, elim yandı. Bir dakika arkadaşlar, bir tuz atayım. Bakın arkadaşlar, yumurta böyle pişirilir işte. Bugüne kadar kendimi hep doğal gıdalarla besledim. Çünkü bu hayattaki en büyük servetin sağlık olduğunu biliyorum. Musluktan su içmem. Kolay kolay. Bu yan, bir yandan da elim yanıyor. Yani sizinle konuşuyorum ama bir yandan da elim yanıyor. Böyle doğada yapacaksın, yiyeceksin ya. Vallahi arkadaşlar. Buyurun gelin diyeceğim de öyle bir imkanınız yok. Gelemezsiniz. Siz gelemeyince de mecburen ben yiyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Elim yandı ya. Çöplerimi bir atayım, o bir yandan pişsin yavaş yavaş. Sonradan demeyin ki Kadir niye bu kadar pasaklısın diye. Yumurta pişiyor. Kendime çevireyim. Evet arkadaşlar. Dedim ya, doğallıktan yanayım. Doğallık her zaman güzeldir. Boş verin. Siz yumurtaya bakın. Ya şimdi altını açsam yanacak. Ulan bir insan bu kadar beceriksiz mi olur? Yumurtayı bile pişiremiyorum ya. Ha pişiriyorum da yani ne bileyim bir sıkıntı çıkıyor ya. Şöyle pişsin bakalım. Şekerimi koyayım. Evet. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, yumurta pişti. Şimdi yeme faslı. Evet arkadaşlar. Masamızı açalım. Çayımızı da katalım. Da eksik olan bir şey. Evet, bulduk bunu da. Çayımızı katalım. Bu arada da Battal Gazi seyrediyorum. Çok severim böyle filmleri, bu tür filmleri.
Evet. Çayımızı da, suyumuzu da koyalım. Üf. Evet. Evet arkadaşlar. Gelin diyeceğim de maalesef gelemezsiniz arkadaşlar. Şu peynirimizi açalım. Dur oğlum. Sen de mi acıktın lan? Bak şekerimizi de açalım. Dur oğlum, dur, dur oğlum, dur, dur oğlum, dur, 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 dur. Gel, al bakalım. Gel. Ana, ışıkları kapat. Gel, gel, burada, burada gel. Gel, gel. Gel, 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 gel. Hoppa. İn bakalım şuraya. Aha. Evet. Arkadaşlar şimdilik bana afiyet olsun. Ben karnımı doyurayım. Kedim de karnımı doyurayım. Keşke sizler de olsanız da hep beraber yesek. Karavanda yemek yemesi, oturması anlatılmayacak kadar güzel bir şey bence. Huzur, huzur. Huzur çok önemli. Allah'a ısmarladık. Arkadaşlar kanalım yeni. Takip edip beğenirseniz çok sevinirim. Abone olun.